Evet. Hepinize selam dostlar. Evet. <clears throat> Şimdi sizlere farklı bir ölçüde bir olay anlatmak istiyorum sizlere. Evet. Şimdi dostlar, şöyle bir tane yavru timsahımız var. Ve şuradan hep sürekli bir astım aleti kullanması gerekiyor. Evet. Bu yüzden maalesef bu hasta timsahımız için lütfen lütfen bir like'ınızı ve beğeninizi alırız gerçekten. Evet, o kadar zor durumda ki. Bakın burada şey aşağısında şeyleri, oyuncakları bile, oyuncak böyle tahta yerleri bile hasar görmüş. Biraz yıpranmış. Neden? Bu arada bunun aslında neden olduğunu düşünüyorsunuz? Aslında biraz çocukça gelebilir ama çünkü yatağın altına kaçmıştı. Evet. Yatağın altında kaçtığından dolayı da maalesef bu işten bu şekilde bir şey olduğu için maalesef hep böyle astım aletlerine maruz kalmakta. Bu yüzden de onun için lütfen bir beğeninizi alırız ve böylece bu yavru timsaha bir destek vermiş olursunuz. Evet ya, yazık ya. Bu şekildeydi. Öyleyse şimdi hoşçakalın dostlarım.